Buyur.
İçimden çok mu yüksek sesle geçirdim ya?
Oy dayanamam ya. Ne geldin ne gidiyorsun ya?
Ağlama Asiye bacı, ağlama. Kadir bebe süte su kattığını anlarsa fena olur ha.
Seher kız babanın yanından bekle şimdi seni.
Evet, onun için bir an önce gidip bir an önce dönmem lazım. No problem. Sayılı zaman şıp diye geçer. Döndüğümde Kadir bebeğinle düğünümde karşılıklı göbek atacağız. <laughs> Hadi kal sağlıcakla.
Sen de. Sen de.
Hiç peşimden gelmeyin, burada vedalaşalım.
Aa, nedenmiş o Sabit Bey?
Bir erkek aktör olarak ağlamak istemiyorum da ondan. Bu sanatçı duruşudur biliyorsunuz.
Peki.
Kendine iyi bakmayanı bana haber verin. Rüyasına karabasan olarak gireyim. <laughs>
Tamam.
Gülme, çok fena karabasarım ha. Bizim Sansar size emanet.
Hiç merak etme, ben ona çok iyi bakarım.
Yapma ya. Bari düzgün parçalara ayır da kat yerlerinden <laughs> birleştirmek kolay olsun. <laughs>
Sensiz bu ev çok boş kalacak.
Ev değil ama Vahit Emin bayağı bir boş kalacak. <laughs> Bir yere bir resmim alsın da ben dönene kadar ona terlik alsın bari. <laughs> Yoksa eli duracak adamcağızın.
E, arkandan su dökecektik.
Pencereden dökersiniz. Peşimden gelmek yok diye anlaştık bak. Benim artık dört tane de bacım var. Yanınızda çok güzel günlerim geçti. Allah sizden razı olsun kardeşler.
Biz de seni çok sevdik.
Hatta ben bile. Bizi unutma.
Güzel anılar güzel filmlere benzer. Konuyu unutsan bile başrolleri oynayanları unutamazsın Ayten kardeş.
Dikkat!
Rahat. Hoşça kalın yedi numaranın güzel kızları. <laughs>
Sağ ol.